E, darbelerin, muhtıraların e, yargılandığı günümüzde insanların sırf inançları gereği örtündüğü veya çocuklarını örtmeye teşvik ettiğinden dolayı e, Gaziantep'te duyduğumuz bir annenin iki yıl on ay gibi bir cezaya maruz kalmasını e, şiddetle kınıyoruz. Bu tür zihniyete sahip olan kişileri lanetliyoruz. Devletin ana görevi halkına hizmettir. Halkını tek tip bir insan tipi şeklinde yetiştirme, baskıya maruz bırakma, kılık kıyafetiyle uğraşma, onun zihniyetiyle uğraşma değildir. Halk olarak Türkiye'nin yüzde doksan dokuzu Müslüman olduğu söylenen ve Müslümanların oylarıyla iktidara gelen AK Parti'nin iktidarı döneminde böyle bir olayın meydana gelmesi de iktidar için yüz karası diyebileceğimiz çok feci bir olay olarak görüyoruz. Biz Saadet Partisi olarak insanın haklarına ve özgürlüklerine, insanların eğitim ve öğretim hakkına sahip olduğunu, herkesin inandığı gibi yaşama, giyme, kendini ifade etme haklarına sahip olduğunu ve hiçbir suni engelle karşılaşmamasını istiyoruz. Ve iktidarların ana görevi de halkın bu tür haklı taleplerine cevap vermektir. Bugün insanlar içeri alınıyor. İşte insanlara baskı yapan kişiler olarak darbeye niyetlenmiş ve darbe teşebbüsünde bulunmuş kişileri içeri alan iktidar niye bunun altyapısını oluşturan kanunları, anayasaları değiştirmiyor? Bizler bir an önce iktidardan bunu bekliyoruz.